Merhabalar. Arsalarınızı kat karşılığında değerlendirmek istiyorsanız ve ne gibi süreçler izleyeceğinizi bilmiyorsanız gelin bizler size yardımcı olalım. Diyalog Noto Gayrimenkul ailesi olarak arsalarınızı kat karşılığında değerlendirme işlemlerinde satıcılar ve müteahhitler arasında güvenilir bir köprü oluşturmayı sağlayan lider bir ofisiz. Kat karşılığı arsa işlemleri genellikle ciddi hukuki süreçlerin olduğu işlemlerdir. Bu tür işlemlerde size hukuki danışmanlık ve hukuki süreçlerin yönetiminde yardımcı oluyor, iki tarafın da haklarının korunmasını sağlıyor. Proje detayları hakkında profesyonel mühendislik ve mimarlık ofisleriyle çalışıp işlerimizi profesyonel bir şekilde, güvenilir bir şekilde bitirip teslim etmeyi amaçlıyoruz. Neden bizimle işbirliği yapmalısınız? Profesyonel yaklaşım, kaliteli ve profesyonel mimarlık ve mühendislik ofisleriyle birlikte çalışıyoruz. Hukuki süreçlerin yönetilmesiyle ilgileniyoruz. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Siz de bu gibi işlemleriniz hakkında daha detaylı bilgiler almak için bizimle diyalogta kalabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.